on ikinci Bölüm. Saat on ikiyi gösteriyordu. Ertesi gün öğle olmuştu ve ben daha yeni uyanıyordum. Telefonuma uzandım. Kimseden mesaj yoktu. Irmak'la Era arasındaki tartışma yüzünden bugün ne yapacağımızı konuşamamıştık. Son anda Batuhan'ın da gelmesi üstüne tuz biber olmuştu. Gruba bir mesaj attım ve üstü kapalı bir şekilde dünkü konuyu konuşmak için ne zaman toplanacağımızı sordum. Ortada bu kadar önemli bir konu varken bizimkilerin nasıl bu kadar sessiz kaldıklarını anlayamıyordum. Şimdi küskünlüğün zamanı değildi. Beraber kafa kafaya verip mağarada gördüklerimizi konuşmamız gerekiyordu. Aklım cesedin kim olduğuna takılmıştı. Ya o adamın bir ailesi varsa? Ya yokluğunda meraklanan sevenleri? Belki de arkadaşları çoktan aramaya çıkmışlardı. Acaba jandarma cesedi bulabilmiş miydi? Gerçi Hakan Üsteğmen çok profesyonel birine benziyordu. Mutlaka bu konuyu çözerlerdi ama yine de emin olmak istiyordum. Acaba ceset bulunmuş muydu? Dün yaşadığım kabus dolu olayları tekrar aklımdan geçirdim. Cesedin üzerinde kıyafetler olduğuna göre yüzerken boğulmuş olamazdı. Tekneden düşmüş olabilirdi ama o zaman da nasıl ve hangi tekneden düşmüştü? Başka bir olasılık da öldürülüp denize atılmış olmasıydı. Balıkçı kılıklı Nizamettin patlama sırasında teknede olduğuna ve dün oralarda dolaştığına göre bu işte parmağı olabilirdi. Durduk yerde gizlendiği yerden üstümüze saldırması, bize tehditler yağdırması onun pek de masum olduğunu düşündürmüyordu bana. Bu cinayeti o işlediyse bile mutlaka inkar ederdi. Adamı yanında çalıştığı kişilerin öldürdüğünü, kendisinin bu konuda hiçbir suçunun olmadığını, sadece adamları teknesiyle oraya götürdüğünü söyleyebilirdi. Hatta biraz daha ileri giderek duygu sömürüsü yapar, ben arımla namusumla yıllardır çalışıyorum, üç çocuk okutuyorum, sattığım balıklarla onların ihtiyaçlarını karşılıyorum. Tabii Allah da onların rızkını veriyor, beni herkes tanır. Yüce Yaradan bizi yukarıdan görüyor elbet, diyerek insanların dini duygularını istismar edebilir. Ben suçsuzum diyebilir. O adamdan her şey beklenir. Belki de her şeyi itiraf etmiştir. Eğer katil oysa bu adam bir katil olarak yıllarca aramızda gezmiş ve kendini gizlemeyi başarmıştı. Adamı ilk gördüğüm günden beri hoşlanmamıştım zaten. Suratından fesatlık ve hainlik akıyordu. Bu olaylar olduktan sonra düşündüm de bir türlü akıl erdiremedim. Bu adam yıllarca kendisini balıkçı diye yutturmuş. Bizim siteye gelip evleri tek tek dolaşarak balık satmış. Acaba insanlar ondan hiç mi şüphelenmemişti? Adamın yüzünde güven veren tek bir zerre yoktu.
Ne kadar da düşünsem bir sonuca ulaşamıyordum. İşin kokusu yakında çıkardı nasıl olsa. Karnım guruldadı. Acıkmıştım. Odadan çıkıp kendime güzel bir sandviç hazırlamak üzere alt kata indim. Dış kapı ardına kadar açıktı. Her yer talan edilmişti. Buraya, buraya ne olmuştu böyle? Sandalyeler yıkılmış, kitaplar fırlatılmış, minderler yere atılmıştı. Gördüklerim karşısında şoke olmuştum. Ben uyurken bizim eve birileri girmiş ve bir şeyler aramıştı. Ama kim olabilirdi ki? Hırsız olsa böyle yazlık bir evde biraz nakit paradan başka çalınacak neredeyse hiçbir şey olmadığını bilirdi. Anneanne! Korkuyla seslendim. Evde yoktu. Herhalde erkenden denize gitmişti. Yerlere saçılmış eşyaların üzerinden dikkatle atlayarak salona geçtim. Sanki eve Tazmanya canavarı girmiş gibiydi. Nasıl duymamıştım onları? Hemen cüzdan ve çantama baktım. İçinden hiçbir şeye dokunulmamıştı. Param ve kimliğim yerinde duruyordu. Demek ki gelen kişi başka bir şey arıyordu. Geldiğimden beri ilk defa bu kadar yalnız ve çaresiz hissediyordum kendimi. Üst üste gelen olayları artık kaldıramıyordum. Holdeki giysi dolabına asılı, ince, uzun, köşesi kırık aynadan yansımamı gördüm. Bir gün öncenin yorgunluğunu belli eden mor halkalar oluşmuştu gözlerimin altında. Asya, senin bu yaşadıkların nedir? Diye sordum kendime. Siteye ayak bastığım günden beri nedense başım bir türlü beladan kurtulamıyordu. Ne arıyor olabilirlerdi ki bizim mütevazı evimizde? Dalmış aynada kendime bakarken aklıma birden geçen gün bu dolabın arkasına sakladığım kutu geldi. Hay Allah! Nasıl da unutmuştum. Hemen dolabı açtım. Kutunun yerinde yeller esiyordu. Anlaşılan o kutuyu benim aldığımı birileri görmüş, eve onu almaya gelmişlerdi. Demek ki adım adım takip ediliyordum. Bu olaylar beni ruh hastası edecekti. Paranoyak olmak için pek çok nedenim vardı. Adamlar hiç gürültü çıkarmadan evde aradıklarını rahatlıkla elleriyle koymuş gibi bulup gitmişlerdi. Gelen kişi mutlaka bu siteyi ve evleri iyi bilen biri olmalıydı. Çünkü o aynanın arkasında küçük bir dolap olduğunu ancak burada yaşayan bilebilirdi. Polisi arayıp aramamak konusunda karar veremiyordum. Ne de olsa bana ait olmayan bir şeyi alıp eve getirmiştim. Yine de eve giren her kimse sorgusuz sualsiz girmiş, o paketi eliyle koymuş gibi bulmuş, sonra da alıp gitmişti. Telefonumu elime aldım ve tam polisi arayacakken ekranda anneannemin ismini gördüm. Beni arıyordu.
Alo? Asya? Efendim anneanne? Onun sesini duyduğuma hayatımda hiç bu kadar sevinmemiştim. Ya anneannem evdeyken adamlar içeri girseydi ve ona bir şey yapsalardı? O zaman kendimi hiç affetmezdim. Evde misin? Sesinde nadir duyduğum bir panik vardı. Evet, evdeyim. Ne oldu ki? Acaba birine bir şey mi olmuştu? Asya, sakın dışarı çıkma. Denizden ölü bir adam çıkarılmış. Ne? Birden ürpermiştim. Beynim durmuştu. Ondan en son bekleyeceğim haber buydu. Telefonu düşürmemek için zor tuttum. Demek Hakan Üsteğmen bizim tarif ettiğimiz yerde sonunda cesedi bulmuştu. Tabii anneannem gerçeklerin hiçbirini bilmiyordu. Bizim cesedi bulduğumuzu ve ihbar ettiğimizi. Ceset kelimesini her duyuşumda kanım donuyordu. Olayların bu cesetle sınırlı olmadığı kesindi. Son zamanlarda çok sık garip olaylar olmaya başlamıştı. Tek dileğim Üsteğmen ve ekibinin bu olayların her halkasını çözerek gerçek suçluları bulup adalete teslim etmeleriydi. Nasıl böyle bir şey olduğuna ben de hala inanamıyorum. Şimdi onu incelemeye almışlar. Sakın korkma, oldu mu kızım? Sahil geçişleri kapatıldı. Kimseyi almıyorlar. Kapıyı iyice kilitle, beni bekle. Şu an bir komşudayım. En kısa zamanda gelirim. Tamam anneanne, merak etme, evdeyim ben. Hadi görüşürüz. Anneanne bir dakika. Aynalı dolapta bir kutu vardı, gördün mü? Hayır yavrum, ne kutusu? Neyse önemli değil, bekliyorum seni. Telefonu kapattım ve olduğum yere çöktüm. O kutuyu eve getirmemeliydim. Allah'tan eve anneannem yokken girmişlerdi. Şimdilik ona hiçbir şeyden bahsetmeyecektim. Onun huzurunu bozmak istemiyordum. Zaten gelen kişi ya da kişiler aradığını bulmuş ve almışlardı. Ortalığı hızla toparlayıp her şeyi yerli yerine koydum. Şu an daha önemli bir konu vardı. Ceset bulunmuştu. Çıkıp olan biteni kendi gözlerimle görmek istesem de o kargaşaya şimdilik karışmak istemiyordum. Eminim jandarma ve sahil güvenlik tam teşkilatlı olaya el koymuşlardı. Bir de gidip benim burnumu sokmama gerek yoktu. İçimden bir ses fazla ortalıkta dolaşmamamı söylüyordu. Zaten dün yeterince risk almış ve belalı olaylara dahil olmuştuk. Çatı katına çıkıp terastan sahili görmeye çalıştım. Bir ambulans ve iki de polis arabasının siren sesleri yankılanıyordu.
Öte yandan jandarma kuvvetleri silahlarıyla olaya el koymuş, etrafta kuş uçurtmuyorlardı. O sırada kapı tıkladı. İrkildim. Ya polislerse? Benim de cesedi görenler arasında olduğum gerekçesiyle eve sorguya geldilerse? İçimi bir korku kapladı. Terastan uzaklaşıp beni göremeyecekleri merdiven duvarının arkasına gizlendim. Belki evde kimsenin olmadığını düşünüp giderlerdi. Belki de boşuna endişeleniyordum. Kapıdaki bir komşu veya site çalışanı da olabilirdi. Ama aşağıdaki kimse ısrarla kapıyı çalmaya devam ediyordu. Cesaretimi toplayarak aşağıya indim ve kapıyı açtım. Era? Ellerini şortunun cebine sokmuş, masum bir yüz ifadesiyle kapıda bekliyordu. Evde olmadığını sanmıştım. Hayır, evdeyim. Böyle habersiz bir şekilde gelmesine şaşırmıştım. Ama çok da mutlu olmuştum. Yanımda bana destek olabilecek birine ihtiyacım vardı. Sana cesedin bulunduğunu söylemeye geldim. Akşam dışarı çıkma bence, dedi tek bir solukta. Evet, ben de duydum. Benim bunu bilmemi beklemiyormuş gibi kaşlarını kaldırdı. Nereden biliyorsun? Biraz önce anneannem telefon açıp haber verdi. O da dışarı çıkmamamı söyledi. Konuşmanın uzayacağını hissederek onu içeri davet ettim. Anneannemin bu gidişle bir süre daha geleceği yoktu. Gel masaya oturup bir şey ister misin? Ben kendime su alacağım. Biraz önce korku dolu anlar yaşarken dilim damağım kurumuştu. Hayır sağ ol, diyerek yemek masasına oturdu ve kollarını rahat bir pozisyon bulma çabasıyla masaya dayadı. Mutfağa gidip suyumu doldurduktan sonra karşısına geçip oturdum. Buraya kadar gelmene gerek yoktu. Telefonla da söyleyebilirdin. Yani geldiğin iyi oldu da. Daha doğrusu her zaman gelebilirsin. Kırdığım potu düzeltmeye çalışırken dilim dolanmıştı. Her gün gördüğüm Era'ydı. Niye heyecan yapıyorum ki diye düşünerek kendimi toparlamaya çalıştım. Onun böyle ansızın çat kapı çıkıp gelmesi beni hazırlıksız yakalamıştı. Sorun değil, zaten buralardaydım. Hem sana kulübede bulduğum bir şey gösterecektim. Gözleri heyecanla parladı. Yavaşça cebinden mat, altına benzeyen yuvarlak bir metal çıkardı. Kenarları aşınmış, rengi kararmıştı. Büyüklüğü neredeyse bizim elli kuruşumuz kadardı. Nedir bu? Elinden alıp inceledim. Eskilikten üstündeki şekiller silinmiş olsa da ön ve arka yüzündeki figürlerin ne olduğunu çıkarabiliyordum. Afrodit ve aslan, dedim inanamayarak. Bu Knidos kitabında gördüğüm sikkeydi.
Era, ben bunu daha önce gördüm. Bir dakika bekle. Yerimden fırladım ve odamdaki Hazar'ın kitabını almaya gittim. Bunu kesinlikle görmesi gerekiyordu. Kitabı başucumdan alarak tekrar yanına indim ve sayfaları karıştırarak resmi gördüğüm sayfayı bulmaya çalıştım. Era masanın üzerinde bir eliyle tuttuğu yuvarlak metal parçasını, diğer elinin baş ve işaret parmaklarıyla bir fiske vurup topaç gibi çeviriyordu. İşte bu! Parmağımla bastırarak resmi heyecanla gösterdim. Ne? Era eğilerek resmi dikkatle inceledi. Aradaki benzerliği kolayca görebilmesi için elinde oynadığı parayı alıp resmin hemen yanına koydum. Önemli resimlerin altındaki Türkçe yazılmış paragrafı yüksek sesle okumaya başladım. Milattan sonra iki yüz yıllarından kalma Helenistik sikke Knidos civarlarında keşfedilmiştir. Bir para birimi olarak Knidos devletinin damgasını taşır. Dünyada şu ana kadar sadece birkaç tane bulunan bu nadir sikkenin ön ve arka yüzündeki Afrodit ve aslan baskısı, Knidos kentini diğer yerleşkelerden ayıran milli bir simgedir. Arkeologlar tarafından Datça Yarımadası'nda bulunmuştur. Bulduğun şey Helenistik çağdan kalmış bir sikke. Acaba bunun ne işi vardı mağaranın içinde? Neden olduğunu bilmiyorum ama eğer bu gösterdiğin sikkeyle aynıysa altın olma olasılığı var. Era parayı masadan nazikçe alarak önünü ve arkasını inceledi, sonra tişörtüyle silerek üzerindeki kiri temizlemeye çalıştı. Çakma da olabilir, sahteleri kolayca yapılabiliyor artık. Isırarak gerçek olup olmadığını anlayabiliriz. Hayır ısırma, parayı zedeleyebilir. Belki de bir bilene gösterebiliriz. Keşfi beni çok heyecanlandırmıştı. Acaba bunlardan mağarada daha çok var mıydı? Eski Datça antikacılarla dolu. İstersen onlara soralım. Biz Era ile kendimizi kaptırmış, onun mağarada bulduğu eski parayı incelerken anneannem geldi. Asya, ben geldim. Buradayım anneanne. İçeriden ona seslendim. Sahile geçiş yolları açılmıştı demek ki. Era anneannemin geldiğini görünce ayağa kalktı. Anneannem evde birinin olmasını beklemiyordu. Era'yı görünce şaşırmıştı. Aa, arkadaşın mı vardı Asya? Era bana sahildeki olayı haber vermek için uğramış. Merhaba, ben Era. Era elini anneanneme uzattı ve başıyla selam verdi. Merhaba oğlum. Anneannem Era'yı şöyle tepeden tırnağa güzelce süzdü. Hani sana bahsetmiştim ya geçen gün tepede rastladığım arkadaşım. Ha, o mu? Anneannemin yüzüne muzip bir ifade yerleşti.
Kızım, arkadaşına içecek bir şeyler ikram etmedin mi? Oğlum soğuk çay, limonata, ne istersin? Sağ olun, zahmet etmeyin, ben de şimdi gidecektim. Era anneannemin gelmesinden çekinmiş olmalı ki daha fazla kalmak istemedi. Bir kere daha anneanneme selam verdikten sonra çıktı. Arkasından koşarak bir saat sonra antik barda buluşmayı önerdim. Bana önce yapması gereken başka bir işi olduğunu, bir saat sonra gelmeye çalışacağını söyleyerek ayrıldı. Anneannem Era gittikten sonra hayretler içerisinde bunca yıl burada hiç böyle bir şeye tanık olmadığını ve sitedeki herkesin cesedi konuştuğunu söyledi. Jandarmanın söylediğine göre adam kafasından tek kurşunla vurulmuş halde bulunmuştu. Bir saat sonra Era ile buluşup sikkeyi daha iyi inceleyebilmek için kitabı da yanıma alarak antik bara doğru yürümeye başladım. Kitabı kolumun altında sıkıca tutmuş bir hazine gibi koruyordum. Bir taraftan yürüyor, bir taraftan da düşünüyordum. Anneannemi evde yalnız bırakmakla doğru mu yapmıştım? Ya eve bir daha birileri gelirse ve bu sefer anneannemle karşılaşırlarsa? Ama alacaklarını almışlar diye kendimi teselli ettim. Bir daha ne için gelebilirlerdi ki? Yalnız kutunun bende olduğunu nereden biliyorlardı? Bir türlü çözemiyordum. Vazodan hiç kimseye bahsetmemiştim. Hatta düne kadar kendim bile unutmuştum bizde olduğunu. Sadece Batuhan. Dün gece boş bulunup ona bir vazo bulduğumu söylemiştim. Kutunun çalınmasıyla Batuhan arasında bir bağlantı olabilir miydi acaba? Eğer biri beni kutuyu alırken görmediyse, ki görme olasılığı çok düşük, geride kutunun bende olduğunu bilen bir tek Batuhan kalıyordu. Onların evinde o vazonun çok benzer bir fotoğrafını görmüştüm. Eğer vazo onlarınsa benden kapıyı çalıp isteseler de verirdim. Etrafı talan etmelerine gerek yoktu. Antik bara yaklaştığımda müzik sesi gelmediğini fark ettim. Halbuki her gün barın yanındaki eski deniz fenerinden dinleyenlere canlılık veren çok güzel klasik müzik yayını yapılırdı. Sitenin bugün tanık olmak zorunda kaldığı bu üzücü olay herkesin havasını değiştirmiş olmalıydı. Gökyüzü günün ruhunu yansıtıyordu. Yavaş yavaş toplanan gri renkli bulutlar, gün batımının pembe morlu renklerini bir yorgan gibi örtüyor, arkasındaki puslu güneş bugüne küskün bir şekilde veda ediyordu. Haberlerde İstanbul'daki fırtınanın etkisinin buralarda da görülebileceği söylenmişti ama buradaki bulutlar yağmur getirmek için birikmemişlerdi sanki. Daha çok hüzünlü bir vedaya benziyordu.
Bara geldiğimde etrafta Era'yı göremedim. Gruptan kimse de yoktu. Büyük olasılıkla evlerinde dinleniyorlardı. Benden başka barın tek müşterileri karşı masada oturan genç bir çiftti. Birbirlerinin gözlerinin içine bakarak sessizce anlaşıyorlardı. Onları yalnız bırakıp uzakta, barın denize doğru bakan tarafında oturdum. Era'yı burada bekleyebilirdim. Gözlerimle sahil yolunu, ormanı ve evlere dağılan ara yolları taradım. Era hala görünürde yoktu. Barın yüksek tabureli tezgahının önüne oturduğumu gören bir garson yanıma geldi. Yirmili yaşlarında, beyaz yakalı bir gömlek giymiş, esmer biriydi. Harçlığını çıkarabilmek için yazları çalışan bir öğrenciye benziyordu. "Buyurun hanımefendi, ne istersiniz?" "Bir portakal suyu lütfen." Era'yı beklerken onunla ilk karşılaştığımız günü hatırladım. Kum topunu isabet ettirdiği gün ondan öylesine nefret etmiştim ki onunla hayatımın sonuna kadar bir daha karşılaşmak istememiştim. Beklenmedik bir şekilde gelişen olaylar nasıl da bizi böyle bir beraberliğe sürüklemişti. Kitabı barın granit kaplı tezgahının üstüne koydum ve açıp Knidos hakkında daha fazla bilgi bulabilmek için okumaya başladım. Karya sınırları içinde bulunan Datça Yarımadası, Ege adalarından gelen Dorların hakimiyetine girer. Dorlar, Datça merkeze iki kilometre uzaklıktaki Dalacak burnundaki Burgaz mevkiinde Knidos kentini kurarlar. Knidos, milattan önce dördüncü yüzyılın ortalarında otuz beş kilometre uzaklıktaki bugünkü kalıntıların bulunduğu Tekirburnu'na taşınır. Bu taşınmada deniz ticaretindeki gelişmeler etkili olmuştur. Kitap Afrodit heykelinden bahsetmeye başlamıştı. Geçen gün Ceylin'le karşılaştığımız heykeltıraşların bize anlattıkları geldi aklıma. Bu konu şimdi daha çok ilgimi çekmişti. Kitabı biraz daha karıştırdıktan sonra saman rengi sayfalarının boş bir köşesinde kısa cümlelerden oluşan bir şiir dikkatimi çekti. Bu kelimeler hem çok tanıdık geliyordu hem de çok yabancı. Farklı bir dilde yazılmıştı ve ben ne olduğunu bir türlü anlayamıyordum. O sayfaya doğru iyice eğilmiş, ne yazdığını çözmeye çalışıyordum ki birden barın sahibinin bana sorduğu soruyla irkildim. Latince biliyor musun? Okuma gözlüklerinin üzerinden gözünü dikmiş kitabıma bakıyordu. Latince mi? Biraz rahatsız olmuş bir şekilde kolumla okuduğum kısmı kapattım. Orada Latince yazıyor. Bir eliyle kitaptaki yazılı yeri gösteriyor, diğer eliyle de viski bardağını tutuyordu. Kolumu geri çektim.
Bu mu? Kitabın köşesindeki farklı dilde yazılmış olan kısmı gösterdim. Evet. Hayır, bilmiyorum. Aa, bir an Latince bildiğini zannetmiştim. Bar sahibi sanki yabancı bir ülkede hemşerisine rastlamış olmanın verdiği bir duyguyla yaklaşmıştı bana. Ortak bir noktamız olduğunu düşünmüş olmalıydı. Kusura bakma. Şaşkınlığımı mazur gör. Biliyorsun, Latince okuyanlar parmakla sayılacak kadar az, diye ekledi heyecanını açığa vurarak. Siz biliyorsunuz galiba. Eh, idare edecek kadar. Neden öğrendiniz Latinceyi? Yunanlı bir kıza kalbimi kaptırınca onunla aynı dersi alabilmek için almıştım Latinceyi. Ama boşunaymış. Barcının yüzü değişti, gözleri ufuktaki denize daldı. Kırgın görünüyordu. Bunu tercüme edebilir misiniz? Kitabı yaşlı adama doğru çevirdim. Gözlerini kıstı ve yazılanları okumaya çalıştı. Bir şiire benziyor, derken eliyle sakalını sıvazlıyordu. Tam Latinceden tercüme etmek zor olacak ama genel anlamı şöyle. Ne deniz söndürür aşkı ne de depremler. Çıkacak bir gün ortaya Venüs'ün ateşi. Takip et kayıp kızın adımlarını. Birleştir kulaçları. Güney batıya doğru. Bar sahibi yaptığı çevreyi tam bitirmeden duraksadı, yüzünde garip bir ifade belirmişti. Bir aşk şiirine benziyor, dedim ondan bir onay beklermişçesine. Şiiri okuduktan sonra bar sahibinin hareketleri tuhaflaşmıştı. Bu kitabı nereden buldun? Diye sordu asabi hareketlerle. Ona Hazar'dan izinsiz aldığımı söyleyemezdim. Bu benim için bir emanetti. İşim bittiğimde onu götürüp gerisin geri aldığım yere bırakacaktım. Bir arkadaşımdan ödünç aldım. Size çok değer veren bir dost olmalı, dedi şüpheli bir bakış atarak. Açıkçası bu kitabı size emanet eden dostunuzla tanışmayı çok isterdim. Bu çok değerli bir kitap. Bunun kopyaları sadece birkaç kütüphanede bulunur. Birkaç baskı mı? Bu kitap ne kadar eski olabilirdi ki? Kitaba bir akbabanın avına baktığı gibi bakıyordu. Fırsatını bulsa elimden alacaktı. Ama üzgünüm, o arkadaşım burada yaşamıyor. O nedenle sizinle tanıştıramayacağım. Bar sahibinin uydurduğum yalana bir an olsun bile inanmadığı her halinden belliydi. Gözlüklerinin üstünden bana hala şüpheyle bakıyordu. Kitapta bu kadar önemli olan neydi? Neden bu kadar insan bununla ilgileniyordu anlayamıyordum. Yıllardır dedemin bu kitabı aramasının bir nedeni olmalıydı mutlaka.
Barın sahibi hala yanımdaydı ve cebinden çıkardığı deri kaplı defterine "Aslında şiir koleksiyonum var benim. Özellikle böyle Latince yazılmış bir şiiri hatırlamak isterim," diyerek bir şeyler karaladı. Bu kitap bu kadar değerli bir eserse, Hazar bu kitabı niye ulu orta bir yerde bırakmıştı? Benim dışımda başkaları da pekala bu nadide esere göz koyabilirdi. Belki de içindeki bilgilerin öneminin farkında değildi. Sahi, Hazar neredeydi? Pazardaki tezgahı üzeri örtülü, öylece duruyordu. Sanırım onun beni takip ettiği konusunu boşu boşuna kuruntu yapmıştım. O sırada telefonum çaldı. Arayan Eray'dı. Bana işinin uzadığını ve gelemeyeceğini söyledi. Arkasından konuşma ve sinyal seslerine benzer bir takım gürültüler geliyordu. Ona nerede olduğunu soracaktım ki çoktan kapatmıştı. Ertesi sabah bakkala ekmek almaya gittiğimde ceset haberinin yerel gazetelerde çıktığını gördüm. Ölen adamın vesikalık bir fotoğrafını haberin yanına koymuşlardı. Acıyarak baktım. Haberi daha detaylı okuyabilmek için ekmekle birlikte gazeteyi de satın alıp dışarı çıktım. Site halkının bu olaydan morali bozulmuş olmalı ki sokak genel halinden daha sakin ve tenhaydı. Eve doğru yürürken gazeteye bir kez daha göz attım. Fotoğraftaki adam birini andırıyordu. Durdum. Kısa bir süre hafızamı yokladım. Tamam, bu yeşil tenteli kamyonu kullanan şofördü. Yerimde donmuş kalmıştım. Su testisi su yolunda mı kırılmıştı acaba? Gazete haberi manşetten vermişti. Akmartı sitesinin kuzeydoğu yakınlarında denizin kıyısında bir ceset bulundu. Jandarma ve emniyet gelen bir ihbar üzerine bölgede yaptıkları uzun çalışmalar sonucu Bilal F'yi denizde ölü olarak buldu. Emniyet kuvvetlerinin yaptığı araştırmalara göre Bilal F iki gün önce silahla vurularak denize atılmıştı. Emniyet kuvvetleri bu cinayeti aydınlatmak için şüpheli gördüğü herkesi sorguluyor ve araştırmalarını daha da derinleştirerek sürdürüyor. Haberde Nizamettin'in adı geçmiyordu. Acaba onu konuşturmayı başaramamışlar mıydı? Adam her şeyi itiraf etmiş olsa bile belki tüm olay çözülene kadar gizli tutulacaktı. Era'ya hemen telefon açtım. Alo? Era? Bugünkü gazeteyi gördün mü? Hayır, henüz bakmadım. Ne oldu ki? Ne yazıyor? Era uykulu bir sesle cevapladı. Ölen adam hakkında bilgi var. Habere göre adam silahla vurulmuş ve daha da garibi adam benim gördüğüm yeşil tenteli kamyonun şoförü.
O adamı daha önceden görmüş müydün? Siteye gelirken yolda karşılaşmıştık. Kamyonuyla bize çarpıyordu neredeyse. Bir kere de sitenin içinde gördüm o kamyoneti, yine deli gibi gidiyordu. Hatta arkasından bir kutu düşürmüştü. Ne kutusu? Artık önemi yok, sonra anlatırım. Era'nın hareket ettiğini duyabiliyordum. Büyük olasılıkla yataktan kalkmış giyiniyordu. Şimdi baktım. Evet, kızıl saçlı bir adam. Kim bilir neden vurdular. Bu konu henüz tam olarak çözülmedi. Konuşmamız gerekiyor. Bugün ne yapacaksın? Buluşuyor muyuz? Antikacıya gidecektik hani. Yarın buluşalım. Bugün anneannemle biraz vakit geçireyim. Olur ama acele etmemiz lazım. Henüz mağarada ne saklıyorlar bilmiyoruz. Tamam tamam. Yarın sabah durakta görüşürüz.